E, aslında canlıların yapı, işlev ve onların değişik ortamlarına, ort-, ortamlara gösterdikleri uyum hep ilgimi çekmişti. Gençlik yıllarımdan başlayarak. Daha sonra e, İzmir Atatürk Lisesi'nde okumaktan da onur duyu-, duyduğum e, İzmir Atatürk Lisesi'nde e, o zamanki bir çeviri kitabı ne okumuştuk biyoloji dersimizde? Modern Biyoloji isimli bir kitap. O kitapta tabii ki çok yeni bilgiler öğrenmiştik. İşte D N A'nın, R N A'nın yapısı, protein sentezi vesaire gibi. Onlar biyoloji olan merakımı daha da fazla çekti, arttırdı ve o nedenle biyolojiyle ilgili bir alanda okumayı o zamanlar istemiştim. Ve daha sonra şu anda da çalışıyor olduğum Ege Üniversitesi Fen Fakültesi Botanik bölümüne kaydoldum üniversite yıllarında. Botanik zooloji okudum yan dal olarak. Ee, tabii e, lisans döneminde üniversitedeyken e, ders aldıkça ilgim giderek daha fazla e, özellikle bitkilerin adaptasyon mekanizmaları üzerine yoğunlaştı. Çünkü e, bitkiler hareketsiz canlılar ve dünyanın çok çeşitli ortamlarında işte kutuplara kadar e, yaşayabiliyorlar. Tundralar dediğimiz ekosistemde, e, çöllerde, e, tropik yağmur ormanlarında, bizim Akdeniz bölgesinde. Tabii onların, bu hareketsiz canlıların e, ortamlarına uyumlarının fizyolojisi, biyokimyası ve moleküler temelleri ilgimi çok çekmişti. Ee, özellikle ortamlarındaki cevaplarından e, çok etkilenmiştim ve o şekilde akademik yaşamıma başladım, yüksek lisansıma. Ee, daha sonra e, önce alanlarda, alandan örnekleri getirip laboratuvarda ölçüyor idik. Özellikle ağır metal kirlenmesi çalışmıştım yüksek lisansımda. Daha sonra bitkilerin e, bir laboratuvar koşullarında bu streslere ne tür yanıtlar verdiğini kapsayacak şekilde çalışmalarımızı genişlettik. Ve bugünlere geldik. Neleri başardık, neler yaptığımıza gelince e, ekibimle birlikte e, Bitkilerin başta kuraklık ve tuzluluk streslerinin oluşturduğu, neden olduğu oksidatif streslere verdiği yanıtlar. Antioksidan sistemin oksidatif stresin etkisi ve bitkilerin antioksidan sistemlerinin enzimatik ve enzimatik olmayan antioksidan sistemlerinin bu oksidatif stresi etkisiz, negatif etkilerini ortadan kaldırmak için vermiş olduğu yanıtlar. Daha sonra seksenli yıllarda bu oksijen türlerinin, oksidatif stres yaratan, oluşturan oksijen türlerinin e, sinyal molekülü olarak iş gördükleri de ortaya çıkarılmıştı. Ve o yönümüzü o alana doğru da kaydırdık ve e, özellikle aktif oksijen türlerinin hücre içi sinyal rollerini aydınlatmak için çalışmalar yaptık. E, daha sonra ise e, yine e, hücrede stres sırasında gene başta kuraklık ve tuzluluk olmak üzere stres sırasında e, yanlış katlanmış proteinlerin düzeltilmesi için hücrenin verdiği yanıtlara yöneldik ve e, o konuda oksidatif stres, e, yanlış katlanmış protein yanıtları ilişkisini incelemeye başladık. E, ve hep derine, hep derine gitmeye çalıştık. Hala da öyleyiz. E, bu olması gerekiyor. E, ve bu alanda yaptığımız çalışmaların dünyanın e, uluslararası nitelikli dergilerde yayınlanıyor olması, dünyadaki bilimcilerin ilgisini çekiyor olması e, bize çok mutlu ediyor ve büyük bir haz veriyor. E, şimdi şu, şunu söylemem gerekiyor. E, siz de bir küresel iklim değişimi alanında ilgili bir insan olarak maalesef küresel iklim değişiminin bir etkisi de küresel ısınma ve buna, buna bağlı olarak gerek tuzlanma gerekse kuraklık streslerinin şiddetlenmesi bekleniyor. Ve dünya nüfusu da çok hızlı artıyor. iki bin ellilerde dokuz dokuz buçuk milyara ulaşacağı hesaplanıyor. İnsanlığın şu anda ürettiğinin, ürettiği besinin yüzde yetmişini daha fazla otuz, otuz ila otuz beş yılda üretmesi gerekiyor. Bu çok büyük bir meydan okuma, çok büyük bir zorluk. Dolayısıyla dünya genelinde bitkisel üretimin mutlaka arttırılması gerekiyor insanlığın beslenmesi için. Yani sizin e, kansere çare bulmanız pek <laughs> anlamsız kalıyor eğer insanlığı besleyemezseniz. O nedenle e, bitki biyolojisi büyük bir önem kazandı. Bitki biyolojisi, özelde de bitki moleküler biyolojisi, özellikle seksenli yıllardan başlayarak ki o yıllar moleküler genetiğin e, canlıların yapı, işlev ve e, metabolizmasının açıklanmasında kullanılacağının anlaşıldığı yıllardır. E, içinde bulunduğumuz postgenomik çağda, genom sonrası çağda e, biyolojinin diğer temel bilimlere göre daha e, ivme kazandığını söyleyebilirim.
Şimdi biz temel bilimciyiz. Ee, biz e, e, doğanın yapı işlevini anlamaya çalışırız. Özellikle de bitkilerin e, yapı ve işlevi. Bizim yaptığımız çalışmalarda biz dediğim gibi ekstrem ortamlara uyum sağlamış e, bitkilerin o ortamlarda, örneğin tuz, tuzcul ortamlarda yaşayan bitkilerin deniz suyundan daha tuzlu bir ortamda çimlenmesi, büyümesi, gelişmesi, üremesi gerçekten çok ilginç. Ve bunlar çok değerli aslında gen kaynakları. Bizim öğrenebileceğimiz çok şey var. Yine e, yine kurak ortamlara, işte düşük sıcaklıkta yaşayan orta, düşük sıcaklık ortamlarında yaşayan bitkilere, yüksek sıcaklık ona keza. Bunların adaptasyon mekanizmaları çok büyük önem taşıyor. O mekanizmaların anlaşılması, giderek kuraklaşması beklenen, giderek ısınması beklenen, çevresel koşulların maalesef şiddet, e, olumsuz çevresel koşulların şiddetlenmesi gereken bir dünyada, e, marjinal ortamlarda yetiştirilebilecek yeni çeşitlerin, yeni kültür bitkisi çeşitlerinin e, gerek klasik gerekse biyoteknolojik yöntemlerle geliştirilmesine kaynak oluşturabileceğini, temel bilgi sağlayabileceğini düşünüyoruz. Amacımız da bu yönde. Yani bütün şey e, bitkisel üretimin arttırılması ama tabii bu uygulamacı, tarımcı arkadaşlarımızın, tarım bilimleriyle ilgili bilim insanlarının ve diğer insanların e, marjinal ortamları değerlendirebilmesi için e, o alanlarda e, yetişebilecek çeşitlerin üretilmesini, geliştirilmesini gerekiyor, gerektiriyor. Bu bağlamda bizim elde ettiğimiz temel bilgilerin ve bizim ve biz dünyada çalışan pek çok e, bitki bilimcisinin elde ettiği temel bilgilerin bu açıdan yarar sağlamasını bekliyoruz insanlığa. Dediğim gibi eğer insanoğlu bugün, tarım on bin yıl önce başladı yaklaşık. on bin yılda yüz kilogram diyelim ki bugün toplam besin üretiyorsa, önümüzdeki otuz ila otuz beş yılda bir yüzde yetmiş, yani yetmiş kilogram daha fazla üretmesi gerekecek. Dünya nüfusunu beslemek için. Zaten yaklaşık sekiz yüz elli milyon insan şu anda yetersiz besleniyor. Ya yeterli protein alamıyor, ya yeterli vitamin alamıyor besinlerden ve buna bağlı olarak pek çok sağlık sorunları ortaya çıkıyor. Bu sağlık sorunlarının toplumların ekonomisine, ülkelerin ekonomisine çok büyük yük getirdiğini biliyoruz. Halbuki herkes iyi beslense, e, sağlıklı yaşasa, e, bunun ekonomiye de çok önemli e, yansımaları olacaktır.
Bilim insanı olmak, bir bilim yapmak, bir yaşam biçimi. Yani e, biz, e, ben bir devlet üniversitesinde çalışıyorum şu anda. E, biz memur değiliz. Yani burada çalışan, gayretle çalışan memur arkadaşlardan farklı olmak zorundayız. Bilim insanı olmak yaşam biçimi. Yani bilim insanı olmak e, tabii ki şeyde var, çevrenin etkisi var ama <laughs> biraz da genetiksel olduğunu düşünüyorum. Çünkü meraka dayanıyor. Ee, bir kere bilim insanının sürekli merakla yanması, tutuşması gerekiyor ve çok çalışması gerekiyor. Çalışmanın tanımını yaparsak her yaş döneminde çalışmanın e, tanımı farklı. E, İşte yüksek lisans doktora yaparken şu anda benim yanımda yapan bir sürü arkadaş var. E, onların işi daha fazla laboratuvarda. E, ama benim işim e, çok okumak, e, yeni problemler bulmak onlarla birlikte. Hatta onlar getirdiği zaman çok güzel hipotezler, onlardan onları geliştirmek veya onları takdir edip o işe koyulmak. E, ve o çalışmayı yapmak ve güzel sonuçlar elde etmeyi ummak. Ve hele güzel sonuçlar elde ederseniz e, bu paha biçilmez. Ve şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bakın, en pahalı evi alsanız, en pahalı arabayı alsanız belki sizi bir hafta mutlu eder yani. Ama ondan sonra kanıksamaya başlarsınız. Ama merak ettiğiniz bir çalışmayı yaptınız, başlattınız, yaptınız, bitirdiniz ve güzel sonuçlar elde ettiniz. Çok yeni ve ilginç sonuçlar elde ettiniz ve bunu dünyanın e, alanınızdaki iyi dergilerinde yayınladınız, yayınlayabildiniz ve bu da ilgi çekti. Yani diğer bilim insanları buna atıf veriyor. Bunu sağladığı haz yeryüzünde hiçbir şey de yok. O nedenle ben tekrar dünyaya gelecek olsam hiç e, tereddütsüz tekrar bilim insanı olmayı seçerdim. Onun için genç arkadaşlarıma, e, bizi izle, izleyen bütün e, genç insanlara potansiyel, çok zeki, çok e, nitelikli insanlar var genç ülkemizde. En büyük zenginliğimiz yirmi milyona yaklaşan genç insanımız. Onun ötesinde zenginlik olduğunu ben düşünmüyorum. Yani diğerleri hep bir şekilde geçici. Ee, onlara benim önerim belki e, bilim insanı olmalarını çok isterim. İnsanlığa hizmet etmek. Ee, yeni sonuçlar üretmek. Ee, Kendilerinin haz duymasını sağlamak, ülkelerinin adını duyurmak, bütün dünya insanlığına hizmet etmek. O, o şekilde saygın oluyorsunuz. Ee, ben postdoktora çalışmalarımı Japonya'da yaptım. Japonya Milli Eğitim Bakanlığı ve Japon Bilimsel Kurumu'nun burslarıyla, araştırma burslarıyla değişik zamanlarda üç nokta ve üç buçuk yıl kaldım orada. Ben döndükten sonra ilk gidişimde hocam Profesör Hiroshi Suge bana e, çok güzel şeyler söyledi, izledi beni, neler yaptığımı. Yani orada bırakmadım, burada devam ettim gücüm yettiğince. O benim için paha biçilmez öyle bir nitelikli bilim insanından. Ki hocam Hiroshi Suge çalıştığım şu anda Japonya uzay biyolojisi çalışmalarının temelini atan birkaç kişiden biri. Şu anda Uluslararası Uzay İstasyonu'nda bitkilerle yapılan çalışmaların e, kabinlerini, bitki yetiştirme ortamlarının kabinlerini, işte dizaynlarını vesaireni çizen insanlardan biri idi. Yani öyle bir insandan bunları duymaktan daha değerli ne olabilir hayatta? Onun için aklın ve bilimin yolunda yürümelerini genç arkadaşlarımın, onu kılavuz yaparak doğayı anlamalarını, yapıya, doğanın yapısını, doğada işlevini anlamalarını e, çok arzu ederim, çok isterim. Evet, e, yaklaşık on altı on yedi yılda e, Türkiye'nin e, TÜBİTAK'ın desteklediği, e, biyoloji, Türkiye'nin biyoloji ekibini Dünya Biyoloji Olimpiyatlarına hazırladık. Hacettepe'den bir grupla çoğunlukla. E, çok başarılar elde ettik. Çok mutluyuz. Yani o e, toplantının yapıldığı salona girdiğimizde Türkiye olarak çok büyük saygınlıklar gördük. Çok gurur duyduk. <laughs> Bayrağımızı göndere çektik. Öğrencilerimiz dünya birincilikleri, altın madalyalar aldılar. Bu çok büyük gurur vericiydi. Ayrıca yaptığımız bir iş daha, dünyanın en iyi diyebileceğim biyoloji kitaplarını Türkiye, Türkçe'ye kazandırdık. Bu kitaplar yaklaşık bin üç yüz bin dört yüz sayfa. İşte Campbell Biyoloji başta olmak üzere. E bunlar şu anda Türkiye'nin e, hemen hemen bütün biyo, e, biyoloji bölümlerinde okutuluyor. Yani beş, yaklaşık dört beş kitap çevirdik, çok nitelikli. Ve dünyadaki en çağdaş modern biyolojik bilgilerin Türkiye'ye, ülkemize, ülkemizdeki öğrenciler tarafından izlenmesini sağlamak da çok büyük gurur duyduğum bir şey. Yani elimden geldiğince hem araştırmalarda hem bir taraftan da eğitimine, Türkiye'nin biyoloji eğitimine katkı yapmaya çalıştık, biyoloji olimpiyatlarına.
Ee, şeye gelince, imkanlara gelince içinde bulunduğumuz, kendi alanımdan söyleyeyim, biyolojiden söyleyeyim. E, postgenomik çağdayız. Yani genom çağı, e, o zamanki e, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı George Bush'un otuz bir Aralık iki binde insan genom haritasının çıkarıldığını ilan ettiği gün genom çağı bitti. Dünyada ve şu anda biz genom sonrası çağdayız. Onun için biyolojide çok hızlı gelişmeler oluyor. Onun için belki e, m R N A aşıları daha kısa sürede e, üretilmeye başlandı. E, işte genomics, e, proteomics, e, transkriptomics teknolojileri çok fazla kullanılıyor. Sistem biyolojisi çağındayız. Değişik elimizde gen, genomu tamamen genom dizisi çıkarılmış, genomu bilinen, gen haritası bilinen model organizmalar var. Bunlarla işlevleri hiç bilinmeyen genlerin işlevlerini anlamaya başladık. Bunlarla, bu bilgilerle hormon reseptörlerini örneğin öğreniyoruz. Hormon reseptörlerini en azından ben bitki, bitki biyolojisi için söyleyeyim. Yani bir çiçeklenmeye neden olan hormon reseptörü tam yetmiş, özür dilerim, sinyal molekülü hormon, çiçeklenmeye neden olan hormon yetmiş altı yıl bilinemedi. Herkes ona florigen dedi ve hormon olduğunu düşünerek araştırdı. iki bin yılında insan genomu ile birlikte ilk yüksek bitki genomu sekanslandı. O bitkinin adı Arabidopsis thaliana. Küçücük otsu bir bitki. E, boyu on beş santimi geçmez. Ama belki insanlığı kurtaracak olan bir bitki Arabidopsis thaliana. Şu anda inanılmaz e, bitki yapı, işlev ve metabolizması üremesiyle ilgili bilgiler elde ediyoruz. Çiçeklenmeye neden olan kimyasal e, maddeye florigen dendi ve hormon olduğu araştırıldı yetmiş altı sene hiçbir şey bulunamadı. iki bin yılında Arabidopsis thaliana'nın full genomu sekanslandıktan beş yıl sonra yıllardır aradığımızın bir hormon değil bir protein olduğu ortaya çıkarıldı. Yine hormon reseptörleri saptandı. Onun yapısını oluşturan genler e, izole edildi ve klonlandı. Bunların sayısını arttırabilirim. Stres, az önce konuştuğumuz abiyotik, biyotik ve abiyotik stres, streslere verilen yanıtların sinyal yolakları aydınlatıldı. Bunların sayılarını arttırabilirim. Hatta ve hatta Arabidopsis thaliana'dan, Arabidopsis thaliana ile e, kanser ve nörodejeneratif hastalıkla insanlarda e, kanser ve nörodejeneratif hastalıklara neden olan gen, e, genlerin benzerleri araştırıldı. Ve ortaya şu çıktı.
E, kansere neden olan genlerin yüzde yetmişi Arabidopsis thaliana'da da var. Nörodejeneratif hastalıklara neden olan genlerin yüzde yetmiş altısı Arabidopsis thaliana'da var. Ve şu anda Amerika'da bazı gruplar, biyologlar ve e, tıp insanları, hekimler, e, o alanda çalışan bilim insanları Arabidopsis thaliana'dan elde edilen e, bilgileri işte Alzheimer, Parkinson, Friedreich, Taksa gibi hastalıkların tedavisinde kullanmaya çalışıyorlar. Bu alanda çalışan, yoğun olarak çalışan gruplar var. Yani sistem çağ, sistem biyolojisi çağındayız, postgenomik çağındayız. Elimizde P C R gibi D N A'yı rahatlıkla çoğaltabileceğimiz araçlar var. E, milyar, maddelerin e, miktarını milyarda bir e, biriminde, e, ölçeğinde ölçebileceğimiz cihazlar var. E, laser mikroskoplar var. Laser e, ışınlarıyla çalışan mikroskoplarımız var. Hücrede bir tane proteini görme şansınız var, tek proteini. Onun nereden nereye hareket ettiğini, hangi proteinlerle etkileştiğini görme şansımız var. Yani biyolojide tabii ki fizik e, başta olmak üzere matematik, kimya, onların e, yaptığı katkılarla teknoloji çok hızlı ilerledi. Ve o teknolojiyi şu anda biz biyolojide çok e, etkili bir şekilde kullanabilir durumdayız. Bu da biyolojiyi ve moleküler biyolojiyi çok büyük e, biyolojiye bir avantaj kazandırdı. O nedenle e, bu alanı seçecek, bilim insanı e, olmayı hedefleyen, akademisyen olmayı hedefleyen genç arkadaşları, arkadaşlar bize göre yüz metreye, benim <laughs> bana göre elli metre önden başlayacaklar. O avantajlar var.